Herkese merhaba, ben İmge. Umarım görüşmeyeli sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Yine arayı açtık, yine uzun zamandır buralara ara, ara verdik ama sebebim vardı, Türkiye'ye gittim. Ee, birazcık kafa tatiline ihtiyacım vardı, birazcık sağlıksal sebepler vardı vesaire. Gitmem, dinlenmem, yenilenmem gerekiyordu. Ee, gittim, geldim ve şu an tekrar düzenime döndüm. Hazır kendimi yirmi bir günlük bir detox programına, detox kampına almışken bu süreç böyle taze taze devam ederken ve ben enerjisini de hissederken sizinle paylaşmak istedim açıkçası. Az önce kendime bir e, green juice yaptım ve hızlıca aslında bu süreçten birazcık bahsedeyim. Sonrasında da ilk haftam nasıl geçti, neler oldu, ben neleri değiştirdim. Bunlardan konuşalım. Sonrasında da e, kilo kısmını konuşuruz diye düşünüyorum. Çünkü şöyle aslında genel en başa dönecek olursak e, ben Aralık ve e, Aralık'tan itibaren, hatta Kasım, Aralık, Ocak gibi düşünürsek o aralarda gerçekten yemenin ucunu ciddi anlamda kaçırdım. Zaten bu kanalı yakından takip eden arkadaşlarım benim ne kadar çok yemek yemek yemeyi sevdiğimi bilirler, yemek yapmayı sevdiğimi bilirler. İşte Christmas dönemi vesaire derken hiç düşünmedim. Yani düşünmeden ve gerçekten çok keyif alarak yedim. Pişman mısın dersen asla pişman değilim. Çünkü dediğim gibi ben bunu seviyorum ve hani o an öyle hissediyordum. Onu yemek istiyordum. Diyet yapmaya, detox yapmaya, böyle bir programın içerisine kendimi adapte etmeye, kendimi uygun ve hazır hissetmiyordum. Dolayısıyla bu videoyu izleyenler için de başta söyleyeceğim en önemli şey, eğer kendinizi buna hazır hissetmiyorsanız lütfen başlamayın. Çünkü ne zaman kendinizi iyi hissederseniz, ne zaman kendinizi evet bu benim için doğru zaman derseniz o zaman dönüş almaya başlayacaksınız. O zaman sizin için daha verimli ve sürdürülebilir olacak. Yani burada aslında yine aradığımız şey öz motivasyonumuz. Çünkü eğer kendimiz bunu gerçekten istemiyorsak, yani sadece bir başkasının bize e, yansıttığı şekilde işte kilo vermesi, birazcık kilo mu aldın sen, biraz kilo mu versen gibi böyle laflara maruz kaldığımız için bunu yapıyorsak yapmayın, başlamayın. Çünkü zaten sürdürülebilir olmayacak. Kendinizi daha çok sıkacaksınız. Bu sefer o yirmi bir günün sonunda verdiklerinizi ya da işte bir haftanın sonunda neyse ne kadar uygularsanız o verdiklerinizi tekrar geri almaya başlayacaksınız. Hatta kat kat almaya başlayacaksınız. O yüzden e, en önemli uyarım, kendinizi hazır hissetmiyorsanız lütfen başlamayın. Ben nasıl karar verdim? Dediğim gibi Christmas döneminde çok fazla gerçekten yedim. Yediğime de pişman değilim, tekrar söylüyorum. Ama sonrasında böyle ufak ufak artık kendimi iyi hissetmemeye başladım. İşte nefes alma problemi yaşamaya başladım. İki adım atsam hemen yoruluyorum, merdiven çıksam nefes nefese kalıyorum filan. Bunlar beni iyi hissettirmedi. Sonra ben dedim ki İmge, senin bir E, detoksa ihtiyacın var, bir yenilenmeye ihtiyacın var. Çünkü bu arada Türkiye'ye de gittim. Türkiye'ye de gittiğim zaman yemeye devam ettim. Çünkü zaten sekiz dokuz aydır neredeyse Türkiye'ye gitmiyordum. Özlediğim şeyler vardı. Ailemle de bir araya, arkadaşlarımla da bir araya gelince tutamadım, yedim ve sonrasında daha fazla kilo alarak geri döndüm. Şimdi yirmi bir günlük bir detox programına başladım. Benim uyguladığım program yüzde yetmiş beş vegan. Çünkü, e, hayvansal gıdalara da birazcık ara vermek istedim. Zaten her yerde görüyoruz, okuyoruz. İşte eğer alt göbeğiniz varsa işte bunun sebeplerinden bir tanesi eğer peynir tüketiyorsanız, yoğurt tüketiyorsanız, hayvansal gıdalar tüketiyorsanız sebeplerinden bir tanesi budur vesaire gibi. Öyle olunca ben de aslında zaten hani, e, et tüketimim evet çok fazla yok. Zaten sebze ağırlıklı beslenen birisiyim ama iş vegan beslenmeye gelince orası beni birazcık zorlar, doğruyu söylemek gerekirse. Benim için full yaşam tarzı haline getirebileceğim bir beslenme değil vegan beslenme şimdilik. Çünkü dediğim gibi henüz o kısma kendimi hazır hissetmiyorum. Ama yılın belirli zamanlarında bunu kendime yapabilirim gibi hissediyorum. Dolayısıyla bugün, bu yirmi bir gün içerisinde de yüzde yetmiş beş vegan olan beslenme düzeni oluyor. Bugün yedinci gün. Her gün kahvaltıdan önce şöyle bir yeşil su içiyorum. Bu yeşil su böyle bu arada şey değil, hani ben damak zevki benim için önemlidir ve lezzetsiz şeyleri gerçekten mideme almak istemiyorum. Detox yapıyor olsam dahi. Dolayısıyla bu hani benim için iyi bir lezzet. En azından işte ekşi limon seviyorsanız, işte ekşi elma, ekşi limon seviyorsanız, bu tatlardan hoşlanıyorsanız bence her sabah içebilirsiniz gibi geliyor. Ben de her sabah yine dediğim gibi bundan içiyorum. Bu benim bu arada sağlıklı beslenmenin, evet, e, şu an mesela biraz hafiflemiş hissediyorum. Henüz tartılmadım bu arada. Yarın tartılacağım. Videonun sonunda da ilk haftanın belki kilosunu paylaşıyor olurum. Hani böyle size de motivasyon vermesi açısından kaç kilo verdiğimi vesaire. Kilomu açıklamayacağım çünkü kilom gerçekten yani, e, tüm yılların en top noktasında. O yüzden ondan bahsetmeyeceğim ama en azından kaç kilo verdiğimi belki yarın tartıda sonuç görünce paylaşıyor olurum. E, bu yirmi bir günlük detoksun aslında bana bence en iyi hissettiren kısmı, ilk bir hafta için konuşacak olursam acayip enerjik hissediyorum. Ben geçtiğimiz aylarda özellikle Ocak ayında berbat bir şekilde güne başladım. Yani sabahleyin uyanıyorum. Ne kadar erken yatarsam yatayım üstümden tır geçmiş gibi uyanıyorum. Çok yorgun hissediyorum. Kolumu kaldırmaya halim yok vesaire.
Bir de bu süre içerisinde işte Türkiye'ye gitmemin sebeplerinden bir tanesi de böyle bir rahatsızlığım çıktı vesaire. Onlarla uğraştık. Hepsi birbirini aslında tetikleyen şeylerdi ve beraberinde de hep işte stresin getirdiği, iyi beslenmemenin getirdiği şeylerdi ve yine aslında hep bu kanalda konuştuğumuz şeye geri dönüyoruz. Yani, yani ruh, beden, zihin sağlığı, bu üçünün gerçekten dengede olması gerekiyor. Ben bu yeni yıl niyetlerimden bahsederken kendi hakkımda bir şeyden bahsetmiştim, hatırlarsanız belki. Daha sağlıklı beslenmek ve bunu sürdürülebilir bir hale getirmek istiyorum. Yaşamımı bu şekilde devam ettirmek istiyorum diye bazı rutinler hatta eklediğimden vesaire bahsetmiştim. Çünkü daha iyi hissetmek, daha o dengeyi kurabilmeyi istiyorum. Çünkü bazen bu yaşam temposunda maalesef kendimizi buna kaptırabiliyoruz, buna yenik düşebiliyoruz ve o dengeyi kaybedebiliyoruz. O dengeyi kaybettiğimiz zaman da işte bir tanesi böyle oynadığı zaman hepsi, bütün taşlar böyle dökülmeye başlıyor ve toparlamakta güçlük çekiyorsunuz. O yüzden çok geç kalmadan bence şöyle bir kendinize dışarıdan bakın. Ruh, beden, zihin sağlığı üçünün dengede olduğu, üçünün dengede hissettiğiniz bir yaşam stili inşa etmeye kendinize çalışın derim. Bu noktada dediğim gibi çok yorgun uyanıyordum. Son bu böyle ilk yedi günü anlatacak olursam bendeki etkilerini, hayvansal gıdalar tüketmemenin bende ilk bir haftadaki etkisi kesinlikle enerji oldu. Sabahları çok daha iyi hissederek uyanıyorum. Motivasyonum çok yüksek uyanıyorum. Yani içimde bir enerji var ve e, bu beni çok iyi hissettiriyor. Hani bir önceki gün, yani bir, bir hafta öncekiyle şu anki hayatında değişen ne var desen spesifik olarak iyi hissetmene sebep olabilecek hiçbir şey yok. Aynı düzende hayatım devam ediyor. Fakat işte bu yediklerimiz, ne yersek oyuz ya, ne işte cildimizde o içten dışa güzelleşiyoruz ya aslında yediklerimizle. Bu da tam olarak bence öyle bir şey. Ben de şu an içten dışa iyi hissetmeye başladım. E, karnımı sürekli şiş hissederdim. Karın şişliğim azalmaya başladı. E, yedikten sonra, yemek yedikten sonra kendimi yorgun hissederdim ki bunlar da bence kesinlikle glutenin etkisi maalesef var ama yani işte tüketiyoruz. Ben hamur yemeği de, hamur işleri yemeği de çok seviyorum. Ekmek yemeyi de çok seviyorum ama işte bunları böyle düzenli bir dengeye koyduğunuz zaman işler birazcık daha yolunda gidiyor gibi gözüküyor. Ee, iyi hissetmeye başladım. En büyük etkisi bence enerji veriyor olması. İkincisi olarak Instagram hesabımda da söyledim. Cildimi iyileştirdi. Benim cildim acayip kuru. Ben yıllardır burada bahsediyorum. Benim cildim kuru, ben su içmekte zorlanıyorum vesaire diye. Şu an günde üç litre su içiyorum. Benim şöyle bir su şeyim var. Bunu işte dolduruyorum. Her gün üç litre su içiyorum. Sebze ağırlıklı besleniyorum. Bir dakika. Bugün pazar. O yüzden kiliseden ses geliyor Sunday service için. Bitsin.
Bu arada bunu da yaparsanız lütfen süzün. Sonra bana demeyin ki İmge biz bunu içemedik, içi çok tortuluydu vesaire. Bu arada yediğim içtiğim her şeyi günlük olarak motivasyon olsun diye Instagram hesabımdan paylaşıyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen oraya da beklerim. Ee, ne demiştik? Cildimi güzelleştirdi demiştim. Ben bu kanalda sürekli su içmediğimden bahsediyordum. Sürekli cildimin kuruluğundan bahsediyordum. Fakat şu an bakın yüzümde hiçbir nemlendirici bir şey yok ve e, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bayağı iyi gözüküyor. Nemlendirici sürdüğüm zaman ışıl ışıl oluyor. O yüzden bu benim için önemliydi. Yani cildime bir, bir de çok böyle bir yumuşaklık geldi. Buradaki böyle e, pütürtüler gitmeye başladı filan. Bayağı iyi, iyi. Yani bu benim için mükemmel bir şey. Çünkü hakikaten bunu çok istiyordum. Dolayısıyla iyi yediğiniz zaman cildiniz de iyileşmeye başlıyor. Saçlarımda böyle bir ufak bir parlaklık sanki var gibi geliyor. Bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz bence. Hani e, izlediğiniz zaman farkları, en küçük detayları da görebildiğiniz için lütfen benimle de paylaşın eğer siz de farklılık görüyorsanız. Bu arada kendinizi sıkmanıza gerek yok bunları yaparken. Yani önemli olan burada sürdürülebilir olması. Çünkü ben yirmi bir gün sonra buna devam etmeyeceksem hiçbir anlam ifade etmiyor. Verdiklerimi geri alacaksam hiçbir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla sürdürülebilir olması önemli. Bu arada e, yulaf sütü ben çok fazla kullanıyordum. Böyle Instagram'da, TikTok'ta falan izlediğim videolar arasında yulaf sütünün aslında ne kadar zararlı olduğuna dair böyle birkaç videoya denk geldim. Kahvelerimi falan içerken de hep yulaf sütüyle içerdim ama o sandığımız kadar aslında yulaf etkili bir yulaf sütü değilmiş. Yani içerisinde çok fazla katkı maddesi varmış. E, fındık sütü tüketmeye başladım. Bilmiyorum Türkiye'de var mı ama eğer bulursanız bence bunu deneyin. Bunun tadı bu arada yulaf sütünden çok çok daha güzel. Ben şu an bayağı bayıldım ve her şeyi bununla, eğer süt kullanmam gerekirse fındık sütü kullanıyorum. E, bu şekilde devam ediyorum. Mesela pirinç yerine kara buğday, kinoa tüketiyorum. Bunlar yok yani glutenli şeyler tüketmiyorum. Dün alışveriş yaptım. Ispanak aldım, pırasa aldım, kereviz aldım, kereviz sapı aldım. E, lahana aldım, elma aldım, limon, avokado, e, portakal. Dün mesela bunları aldım. Bu hafta bunlarla alakalı e, yemekler yapacağım. Sabahları bazen paylaşıyorum işte dediğim gibi bazen yulaf lapası yiyorum, bazen e, güzel bir kahvaltı yapıyorum böyle işte avokadolu, ananaslı vesaire. Tabii peynirin de olmaması ufak bir böyle şeylik yapıyor. E, eksiklik yapıyor eğer sev, hani siz de böyle seviyorsanız benim gibi. O ufak bir böyle eksiklik yaratıyor. Yalan söylemeyeceğim. Ama e, bu hafta mesela e, kajudan e, peynir yapacağım. Onu da belki yaparken çekerim.
Yani böyle hani denemek istiyorum, merak da ediyorum. Hayatıma nasıl etki yaratacağım, buna adapte olabilecek miyim? E, ne kadar böyle devam edebileceğim? Birazcık aslında denemek istiyorum dediğim gibi. E, ve yılın belirli zamanlarında kesinlikle bunu e, uygula, uygulamak istiyorum. Yani o kadar kendinizi iyi hissedip o kadar yenileniyorsunuz ki böyle hayvansal gıdalardan kendinizi arındırdığınız zaman. O yüzden belirli dönemlerde bence işte bunlara ara vermek, yenilenmek, enerjinizi toplamak iyi geliyor. Bu beslenme düzenine ek olarak haftada iki gün egzersiz yapıyorum. Her gün yürüyorum. Her gün muhakkak on bin adım atmaya çalışıyorum. Kahve içmiyorum bu süre içerisinde. Çünkü detox demişken her şeyi tamamen böyle bir yenileyelim. Yani tükettiğim ne varsa onları böyle bir e, alışkanlıklarımı bir yenileyim edeyim diye çıkardım. Kahveyi bu arada aramıyorum çünkü ben zaten detoksa başlamadan önce de e, bayağı azaltmıştım. Hatta bir gün içiyorsam iki gün, üç gün içmiyordum filan. Kendimi böyle alıştırmıştım. O yüzden çok da böyle bende bir baş ağrısı vesaire gibi şey yapmadı. Ama hani böyle bir yemekten sonra bir Türk kahvesi içsek fena olmaz kısım geliyor, gelmiyor değil. Ee, başka atladığım bir şey var mı? Hmm. Paketli gıdalar zaten tüketmiyorum. Hani bunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Çikolata vesaire bunlar yok. Onların yerine de böyle hurma, kuru kayısı, ceviz, e, badem gibi böyle daha e, sağlıklı atıştırmalıklar yerini aldı. Ara öğünler vesaireler muhakkak yapıyorum. Kesinlikle kendimi aç bırakmıyorum. Çünkü ben aç kalabilen birisi değilim. Dediğim gibi benim için şu yirmi bir günün ilk haftası. O yüzden gayet iyi gidiyor. İkinci haftada neler olur, nasıl olur hakikaten hiç bilmiyorum ama buradan muhakkak güncelleyeceğim. Ama dediğim gibi Instagram'dan her gün paylaşıyorum. Ne yersem, ne içersem tariflerini de paylaşıyorum. Eğer böyle hani bir de işte ben çalışıyorum, okuyorum, işte nasıl yapacağım, edeceğim falan diye kafanızda soru işaretleri varsa ben de dışarıda vakit geçiriyorum. Dolayısıyla e, onları da paylaşıyorum. Böyle dışarıda olacaksak yanımıza güzel hazırlıyoruz, çantamızı atıyoruz, yiyoruz. Enerjimizi, motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz. O yüzden beslenme konusunda birazcık motivasyona ihtiyacınız varsa Instagram hesabıma beklerim. Şimdi bugünlük update'im bu kadar zannediyorum. Ee, atladığım bir şey var mı yok mu çok emin değilim. Varsa zaten bir sonraki videoda konuşuyor oluruz. Hem şöyle bir ufak bir selam vermek istedim. Hem de bu e, yeni serüvenimi sizinle paylaşmak, ilk haftada neler hissettiğimi, bende nasıl etkiler bıraktığını anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Seriyi e, takip etmek için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, sorularınız varsa da lütfen yazmayı unutmayın. Muhakkak biliyorsam yanıtlıyor olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.